onu konuşuruz. Değil mi?
Akyazı'daki bir okul hikayesi. Okul hikayesi şöyle. Milli Eğitim Alaağaç Mahallesi'nde bir okul yapmak istiyor. 8 dersi yıkılıp. Fakat sonra bir anda okul yer değiştiriyor. Başka yere gidiyor.
Aa.
Evet, öyle bir sesli verin arkadaşlar.
CHP İl Başkanı bununla ilgili açıklama yaptı.
Evet, yaptı. Evet.
Yıkılan okullarından başka bir bölgede yapılması kararına tepki gösteren Alaağaç halkına müjdeli haber Başkan Bilal Soykan'dan geldi.
Değerli basın mensupları, değerli Alaağaç halkı, Sayın Kaymakam.
Deprem sonrası hasar gören ve 2019 yılında yenisi yapılmak üzere yıkılan Alaağaç İlk ve Ortaokulu son günlerin tartışılan konularından biriydi. Okulun yıkılmasına Alaağaç halkı tepki gösterirken CHP İl Başkanı da okulu eski yerine yapmaya talip olmuştu.
Mahallesi'nde yeni yapılacak diye yıkılan arazinin üzerine biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak Alaağaç İlköğretim Okulu'nu yapmaya talibiz.
Başkan Bilal Soykan ve Kaymakam Yakup Güney konuyu ele attı.
Yani sürecin bu taraf buraya kadar gelmesinin aslında çok da bir şeyi yok. Yani belki de gereksizdi. Sonradan devletimiz öğrenci sayılarını biliyor. Milli Eğitim Müdürlüğümüz, bakanlığımız gerek planlamalarını da ona göre yapıyor. Dolayısıyla buraya 8 derslik yapmaktansa oraya 16 derslik planlanmış. Daha iyisi, daha güzeli, daha büyüğü. Bunu da öğrenci sayılarını baz alarak yapmış. Sıkıntı nereden çıktı? Okulun isminin Alaağaç İlköğretim Okulu olması ama yerinin Yeni Mahalle'de olmuş olmasından dolayı çıktı. Aslında sıkıntı da değil. Dediğim gibi muhtarımızla ilk gittiğimizde Milli Eğitim Müdürümüz zaten bakanlıkla görüşüp bu konunun çözülebileceğini söylemişti.
İki isim Ankara'ya giderek bakanlıkta sorunu çözüp 8 derslikle Alaağaç İlkokulu'nu Alaağaç Mahallesi'ne kazandırdı.
Tabii bu süreçte de yani bu yapılacak diğer okulumuzun da o bölgedeki ikili sistemi tekli sisteme dönüştürmek açısından daha önceden planlanmış bir yatırım oldu. Zaten bunu da daha önceki hem muhtarımız hem gelen vatandaşlarımıza söylüyorduk. Yani ilçenin okul planlamalarında uzun vadeli bir planlama yapılır ve dönem dönemde o planlamalar gerçekleştiriliyor.
Evet, Akyazı Alaağaç'ta bir okul hikayesi vardı.
Bir
Özellikle bu bizim TV 264'te İlçeler Gündem'de, Alaaddin Onur İlçeler Gündem'inde program İddia bu konu gündeme gelmişti. Özetle Hüseyin konu şu. Alaağaç köyünde 8 derslik okul yapacaktı. Deprem hasar görmüş 30-40 yıllık. Ve daha sonra bu yeni o yapacak okulu bir anda okul kayboldu, başka yere gitti.
Taşımalı sisteme geçti orası yani.
Hayır, okulu başka yapmaya karar verdiler.
Hayır, yani Alaağaç'ın o çocuklar taşımalı sistemle okula gidecek oldu.
Yani orada vatandaş isyan etti.
Ha, evet.
Dedi ki kardeşim benim okulum nerede dedi. Ve bugün de mutlu sona eriştiler diyelim. Ve Alaaddin abici anlatsın olayı, sonra sizden bir kısa bir yorum alacağım.
Konuyu Alaaddin abinin programı gündeme getirdi değil mi?
Evet, evet.
Alaaddin abi tebrik ediyorum.
Evet Alaaddin abi, bu nedir bu konu? Önce sana bunu kısaca bir anlat. Neler oldu, ne oldu, son durum ne?
Şimdi önce Akyazı Alaağaç Köyü, Akyazı'nın en büyük mahallelerinden bir tanesi. 1300 seçmeni var. 99 depreminde Alaağaç İlk Öğretim Okulu, ilk ve ortaokulu hasar görmüştü. 2019'a kadar böyle devam etti. 2019'da yıkım kararı çıktı bu okula. Okul yıkıldı, yenisi yapılmak üzere. Geçtiğimiz günlerde ihalesi yapıldığını duyduk. Vatandaş okulların inşaatı başlayacak diye beklerken bir söylenti ortaya çıktı. Okul Akyazı merkeze kaydırıldı diye. Adı Alaağaç İlk ve Ortaokulu olarak Akyazı'ya kaydırıldı diye. Ben de bu konuda bir araştırma yaptım. Düşünce şu, işte Karaçallık, Alaağaç ve Akyazı'nın yeni mahallesi. Orada da bir okul sıkıntısı var. Üçünü bir araya toplayıp burada eğitim yapmak diye. Bir konuda haklılar mı? Haklılar. Ama diğer konuda Akyazı'da 10 tane, 12 tane, 15 tane öğrencisi olan mahallelerin okulları açık. 1300 seçmeni, 2000 küsur nüfusu olan bir mahallenin, yani Alaağaç Mahallesi'nin okulunu kapatıyorsun. Hiç kimseye söylemeden. Burada işte mahalle halkı isyan ediyor.
Peki bunu yapan kim?
Bunu yapan, yani mahalle halkının tahmin ettiği ilçe Milli Eğitim Müdürü.
Peki niye böyle bir karar tasarruf yapmış?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz şu anki mevcut iktidarın politikası, eğitim politikasında küçük okulların kapanıp büyük okullara toplanması.
Taşımalı sistem.
Taşımalı sistem.
Taşımalı sistem. Daha iyi görüyorlar bu konuyu. Ufak okulları büyük okullara taşımak, ufaklarını kapatıp. Yani burada da işte iki tane Alaağaç'ta Karaçallı'yı kapatıp Akyazı'ya taşımak. Niyet.
Son durum ne?
Bu durumda işte tabii ki bizim programdan sonra önce Ecevit Keleş bir tepki verdi konuya ki katkısı büyük bu konuda.
CHP İl Başkanı.
Ondan sonra bizim bir eleştirimiz oldu işte AK Parti ve MHP'ye, özellikle Akyazı'da. Yani MHP'nin ilçe başkanı Alaağaç'tı. AK Parti'de yönetiminde olsun, efendim, belediye meclisinde olsun Alaağaçlılar var. Niye sesini çıkmıyor diye Hüseyin Cumali gibi şey oldu bizde. Çıbanbaşı.
Ve bir de Ülkü Ocakları Başkanı, Akyazı Ülkü Ocakları Başkanı çok ağır bir eleştiri yaptı ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne. Ondan sonra kıyamet koptu Akyazı'da. Önce Ecevit Keleş, sonra Akyazı Ülkü Ocakları. Kıyamet koptu. CHP'de eylem yapacak. Hazırlıkları yapıyor. Bu arada tabii bundan bizim haberimiz yok. Kaymakam Bey, belediye başkanı, mahallenin muhtarı, yeni İl Milli Eğitim Müdürü Ebubekir Bey, Ebubekir Sıddık Savaş Bey'e gitmişler. Dün de Ebubekir Bey Ankara'ya gitmiş. Bu konuyu orada yerinde çözdü. Şu anda tabii Alaağaç Köyü'ne 8 derslik bir okul yapılacak. Tam teşekküllü. 16 derslik kayan okulda yerinde devam edecek, yapılacak.
Yani şu anda Alaağaç'ta okuluna kavuştu mu?
Alaağaç okuluna kavuştu. Bir de Akyazı 16 derslikli bir okula kavuşmuş oldu bu konuda.
Okul kazandı. Akyazı'da 16 derslik kazandı.
Akyazı kazandı, Alaağaç kazandı bu konuda.
8'de 16 mı oldu?
8, hayır, 2 tane okul oldu. Bir 8 oldu, bir de 16 yapılıyor.
Tabii 8 oldu, 16 oldu. 16 da yapılıyor, şimdi 8 de yapılıyor.
Anladığım şu, Alaağaç'ın okulunu merkeze kaydırarak sorunu çözeceklerdi. Baklar Alaağaç'tan okulu alamıyorlar.
Okul vermedi.
Alaağaç'ın okul yerinde kalsın, oraya da yeni bir okul yapalım dediler. Doğru mu abi?
Alaağaç'ın okulunu Akyazı'ya kaydırdılar. Alaağaç'a yeni bir okul yapıyorlar.
Tamam. Güzel.
Tamam. Yani bu neyi gösteriyor Hüseyin?
Bu neyi gösteriyor?
Tepkisiz kalmamayı.
Yani demokratik tepki önemli tabii yani.
Evet, demokratik tepki yani.
Bir de ihtiyaç var orada. İyi olmuş. Bu aynı sorun Hendek'te de var. Yeşilyurt Mahallesi'nde de vardı.
Alaaddin abi teşekkür ederim. Var mı ilave edeceğim bir şey yayınımıza?
İyi yayınlar olsun. İyi akşamlar olsun.
Tam salı günü de gündüz kuşağında bu ilçelerde gündemde artık bunu bir konuşursunuz yani artık geniş bir olarak gelirsiniz. O gün.
Evet, geniş şekilde konuşuruz. Telefonla ancak bu kadar bilgi verebildik.
Zafer Topçu artık bizim program kesmiyor, oraya da müdahale.
Evet. Var mı isteyen abi? Görüşmek dileğiyle. Saygılar. Sağ ol.
İyi yayınlar, iyi akşamlar olsun hepinize.
Sağ ol.
Sağ olun.
Heh.
Değil mi Hakan abi? Artık bizim yayın kesmiyor Zafer Topçu müdahale etmiyor, oraya da müdahale ediyor,
İyi olmuş. Yani
Ben birinci ağızdan dinlemek istedim ben.
oraya da yapayım diyor. Şaka takılıyoruz abi ya.
şöyle Ecevit Keleş bununla ilgili basın açıklaması yaptı. Hatta ben Ecevit Keleş'le kendisiyle de görüştüm. Ecevit Keleş dedi yani orada dedi olmadı dedi. Yani gideceğiz dedi. Yerine de basın açıklaması yapıyoruz dedi. İş tatlıya bağlandı. Kazanan ne oldu? İlçe kazandı. Güzel oldu. İki okul. Bir taşla iki kuş dedikleri oldu. Ama dediğim gibi Hendek Yeşilyurt'ta da böyle bir kaydırma vardı. Ya okul yeri başka yere kaydırma vardı.
Evet.
Orada benim hatırladığım kadar Ali İhsan Yavuz el attı.
Hendek Yeşilyurt'ta AK Partililer istifa falan ettiler. Orada
Etti.
Tabii tabii o konu çok
da ya orası
Ve
bayağı büyük konuydu o.
daha da orada büyüdü yani.
Ama Ali İhsan Yavuz oraya el etti.
gecenin en güzel haberine sıra geldi.
Ben de bu arada Alaaddin abi ilçe Milli Eğitim Müdürü dedi ama yanılıyorsam ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün uhdesinde değil, sanki il Milli Eğitim buna karar veriyor planlama.
İlçe Milli Eğitim Müdürü yapmış. İlçe dedi Alaaddin abi.
Yani okul yerinin değişikliği ilçeyi biraz aşar gibime geliyor ama gene de orada bir şart düşeyim.
İlçe Milli Eğitim Müdürü istemiştir. İl
Yapmıştır yani
Yani evet şey yapmış ama son kararı İl Milli Eğitim veriyor.
Milli Eğitim'de yapmıştır.
Bir de şu Ecevit Keleş'i ben tebrik ediyorum.
Abi o
İyi olduğu yerde iyi, kötü olduğu yerde kötü konuyu gündeme getirmesi.
Daha da bir adım ötesinde Akyazı Belediye Başkanı'nın görev yetkisinde olması dahi, onu bir araya getirmesi, orada olması hepsi önemli bunlar için. Öyle veya böyle bir hatadan dönülmüş. Akyazı Alaağaç okulunu kazanmış.
Bir parantez açayım. AK Parti ilçe başkanının haberi olmadan da o okulun yeri orada oraya gitmez yani.
Orası da öyle, doğru.
O kadar da kolay değil o iş yani.
Aynen.
O
Ben
Evet.
ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün
de bir parantez açayım. Sakarya Valisi kaldırımında bu konuda payı var.
Büyük desteği var.
var.
Payı var.
Payı var yani.
Tabii tabii. Vali kaldırım.
Vali Bey son noktayı Vali Bey koydu tak diye.
Evet.
İmza böyle geldi. Böyle tak diye yazdı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya onda şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a derler ya.
Vali Bey aramıştır. Ne yapıyorsunuz orada demiştir. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz orada? Düzeltin onu demiştir.
Evet.
Ama öyle bir giriş yapılması gerekiyor o şey. Yani ne alakası var? Diyor hayatım bu sistem iyi ama diyor en kalabalık ilçe bu diyor. Ufak okullar duruyor diyor, bu duruyor.
Evet.
Mahalle.
Arkadaşlar son videomuzu hazırlayın.
Mahalle. Neymiş en güzel haber ya?
Evet. Sakarya'da her şey konuştuk yani böyle her şey kötü kötü. En güzeli geldi.
Kesin light bir haberdir bu.
Light biz bir Zafer Tokuş haberi.
Hayır.